Merhaba arkadaşlar. Rain uygulamasını bugün tanıtıyorum size. Şimdi yeni ödülüyle var. Arkadaş davet etmeyle. Referans bağlantınızı arkadaşınla paylaş. Arkadaşın üye olsun ve 1000 TL miktarında hacim, yani 150 TL Litecoin atabilirsiniz. LTC yani. LTC atıp fee ücreti azdır onun. LTC atıp 4-5 kez alım satım yaparak 1000 TL hacim yaparsınız. Hem siz hem de size referans linkini gönderen arkadaşınız 50 TL kazanacaktır. Arkadaş daveti burada çıkıyor zaten referans programında. Kimlik KYC yapmanıza gerek yok. Kimlik bilgilerinizi bir de doğum tarihinizi girmeniz yeterli. Ben ödememi aldım, size göstereyim. Buyurun. Ödüller 3 iş günü içinde gelecektir. Buyurun, ödememi dün akşam aldım. Herkese bol kazançlar diliyorum.